Merhaba arkadaşlar. Daha önce çektiğimiz videonun çekim ekleri ve kök videosunun üzerine konuyu tamamlayıp yapım eki anlatacağım bugün size. Yapım ekleri diğer adı ile türetme ekleridir. Ne yapar? Yeni sözcük türetir. Çekim eki ne yapıyordu? Sözcüğün cümle içerisindeki yerini, gramer kategorisini belirliyordu. Yapım eki ise yeni sözcük yapmaya yarayan ekler. Türetme ekleri de diyebilir. Ne yapar yapım ekleri? Anlam, yapı ya da tür değişikliği sağlar. Anlam değişikliği sağlar mı? Kesin sağlar. %100 anlam değişikliğine sebep olur. Yapı değişikliğine de %100 sebep olur. Tür değişikliği konusunda ufak bir ünlem koyacağım. Bazen sebep olur, bazen olmaz. Nasıl? Daha önceki videoda ufacık bir yapım eki tablosu çizmiştim. Demiştim ki yapım ekleri isimden isim var. Fiilden fiil olanları var. Fiilden isim türetenleri var. Ve fiilden fiil, pardon onu yazmışım. Ne kaldı? İsimden fiil kalmış. İsimden fiil türetenleri var. Şimdi şu çeşitlemeye baktığımız zaman hepsi anlam değişikliğine sebep olur. Hepsi yapı değişikliğine sebep olur. Tür değişikliğine dikkat edin. İsimden isim ve fiilden fiil yapılıyorsa tür değişikliği yapmaz. Tür değişikliğine şu ikisi sebep olur. O yüzden yanına ünlem koydum. Her zaman yapmayabilir diye. Deneyelim. Mesela böyle sevdiğiniz bir örnekten başlayalım. Bariz bir örnekten başlayalım. Göz bir mefhumdur. Gözlük bambaşka bir sözcüktür. Bambaşka bir şeyi karşılar artık. Dolayısıyla bir anlam değişikliğine sahip midir? Evet. Yapı olarak baktığım zaman göz sözcüğü basit bir sözcükken gözlük sözcüğü her yapım ekinin yaptığı gibi artık sözcüğümüzü türemiş hale getirmiştir. Tür değişikliği yaptı mı onu yapmadı. Neden? Göz isim köküydü. Değil mi? Mekmak alamadığı için. Gözlük ismin üzerine geldi, yine mekmak alamadığı için isimden isim türetti. Dolayısıyla tür değişikliği yapmadı. Yapan bakalım. Mesela aklıma kanamak fiili geldi. Kökü ne? Kan. Ne kökü? İsim kökü. Buradan aklımıza bir önceki videodan sesteşlik gelsin. Öğrencinin aklına kanmak eylemi de gelecektir. Ancak ne demiştik?
Sesteşliklere azami dikkat ediyorduk. Çünkü bazı sözcükler hem isim hem fiil kök olabiliyordu. Ama bize sözcük içerisindeki ya da cümle içerisindeki anlamı isim kökü mü fiil kökü mü olduğunu veriyordu. Dolayısıyla kan bir isim köküdür. Kanmakla alakası yoktur. Sesteşliklere çok büyük dikkat ediyoruz. Geldim kanamaya. Kan başka bir şey, kanamak başka bir şey. Şimdi anlamsal olarak öğrenci istiyor ki göz ve gözlükteki kadar bariz bir değişim olsun. Yani tamamen anlamı kafamda değişsin. Bazı yapım ekleri çok da anlam değiştirmiyormuş gibi gelebilir size. Mesela bu onlardan bir tanesidir. Hani kan kanamak çok da bir değişiklik yok, yapım eki değildir demeyeceksiniz. Bu da yapım ekidir. Yani sizin istediğiniz kadar bariz bir anlam değişimi olmayabilir. Lütfen buna da dikkat edelim. Kan isim köküydü. Kanamak isimden mekmak eki aldığı için fiil yaptı. Dolayısıyla tür değişikliğini de sağladı. O halde basit olan kan sözcüğü yapım ekini alıp türemiş hale geldi. Yani ki yapı değişti, anlam değişti, tür de değişti. Yapım eklerinin genel olarak böyle bir durumu var. Peki ufak bir şöyle şurayı sileyim. Bunu bir tablo haline getirelim sizinle. Ve bu tabloyu kendimizce doldurmaya çalışalım. Ben yine daha önceki videoda demiştim ki yapım eklerini ezberleme yoluna gitmeyeceğiz. Neden? Elimizde sınırlı sayıda çekim eki var ve sınırsız sayıda yapım eki var. Dolayısıyla öncelikle çekim eklerini iyi öğreneceğiz ve öğrendiğimiz çekim eklerini cebe koyduktan sonra kalanlarına yapım eki diyeceğiz mantığıyla ben yola çıkmıştım. O yüzden ne yapacağız? Sözcük içerisinde tahliller yaparak kendimiz yapım eklerini tespit edip tablomuza atacağız. Ben hemen şuraya isimden isim yapım eki yazıyorum. Bulduklarımızı buraya atacağız. İsimden fiil yapım eki, fiilden fiil yapım eki ve fiilden isim yapım eki şeklinde şöyle minicik bir tablo oluşturdum. Ama bu tablo aslında kocaman bir tablo haline gelebilir. Ezberlemeden kendimiz sözcükler üzerinde tahlil ederek bu tabloyu kocaman bir hale de getirebiliriz. Deneyelim. Az önce kanamak fiili hoşuma gitti. Bunu eklerle uzatabilirim. Kandan kanamak, kanatılan <laughs> lar da diyelim. Şimdi kökünün kan olduğunu söylemiştim. Ne köküydü? İsim kökü. Kanamak <clears throat> ne yaptı? İsimden fiil yapmıştı. Ne yapıyorum? Ben bu A'yı götürüp isimden fiil yapan Yapım eklerinin içine atıyorum. Şimdi ben A diyorum. Yalnız aklınıza şu da gelsin. Türkçe'de eklerin A'nın E şeklinde değişme hakkı vardır. Yani A, E aynı ektir. I'nın I, I, U, Ü şeklinde bir değişim hakkı vardır. Dolayısıyla ben buraya I eki yazıyorsam aklınıza I, I, U, Ü şeklinde gelsin. O'lu tek ek yor ekidir. Öyle ilgili herhangi bir ekimiz yok. Dolayısıyla A yazdım, E de aklınıza gelecek. Kanatmak diye bir eylem var mı? Var. O halde arkası F idi, fiildi. Onu bir otomatikman yazıyorum. Kanatmak. Yeniden mekmak eki aldığı için fiilden fiil türettiğini görüyorum. Ne yapıyorum? T'yi de alıyorum. Fiilden fiil yapım eklerinin içerisine atıyorum. Dolayısıyla devam ediyorum. Fiilden fiil yapım eki bulmuş olduk. Şimdi arkası F idi. Ne ile bittiği önemli. O zaman otomatikman bir F'yi yazıyorum buraya. Kanatılmak. Yeniden mekmak alabildiğini gördüm ve fiilden fiil türettiğini gördüm. Onu da alıp gene buraya atıyorum. Yalnız aklıma buradan bir şey geliyor. Bu ı nereden çıktı? Şimdi bazı yapım ekleri tek başına yer alabilirken bazıları önündeki ekle bağlanabilmek için bir yardımcı ses ister. Dolayısıyla bu yardımcı ses I, I, U, Ü olabilir şu ek için. Dolayısıyla ben bunu buraya L şeklinde değil de I, İl, Ul, Ül şeklinde kaydedeceğim. Geldim buraya kanatılan. Arkası F'ydi. Otomatikman ben de F'yi buraya bir yazdım. Kanatılan mak olmadı. Fiilden isim yapım eki. Bunu da alıyorum hemen. Fiilden isim yapım eki grubuma atıyorum. Buradan aklıma başka bir otomatik bilgi geliyor. An ekini biz tanıyoruz. Fiilimsilerden tanıyoruz. Fiilimsiler neydi? İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil ya da diğer adıyla mastar, ortaç, ulaç ya da bağ fiil. Bunlar da birer yapım ekidir. Ne yapar? Hepsi istisnasız fiilden isim yapar. O halde ben buraya bir yıldız atarak otomatik bir bilgiyi otomatikman atabilirim. Yani bütün fiilimsiler, isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil, hepsi fiilden isim yapım ekidir. Devam ediyorum. Ben bu eki tanıyorum. Nereden tanıyorum? Çekim eklerinden tanıyorum. Demek ki bir yerden sonra sözcükteki yapım ekleri biter ve çekim eklerine geçebiliriz. Bakın lerler eki ne eki? Çoğul eki. Çekim eklerini iyi öğrendim çünkü biliyorum. Dolayısıyla hangisinin çekim eki olduğunu, hangisinin yapım eki olduğunu çekim eklerini iyi bildiğim için biliyorum. D ekine geldim. Bunu da tanıyorum. Bu ek de hal eki. Dolayısıyla bu da bir çekim eki. Daha önce demiştim ki yine eğer adını koyabiliyorsanız, mesela bunun özel bir adı var. Çoğul ek. Çekim ekidir demiştim.
Bunun özel bir adı var. Bu bir hal eki. Dolayısıyla çekim ekidir demiştim. Oysa yapım eklerinde öyle bir isimlendirme yok. En fazla isimden fiil yapmış, fiilden isim yapmış falan diyebilirsiniz. Dolayısıyla çekim ekleriyle yapım eklerini de böylelikle bir arada görmüş olduk. Yalnız sözcükte illaki bunların ikisi bir arada bulunacak diye bir kaide yok. Yani sadece yapım eki de almış olabilir sözcük. Sözcük sadece çekim eklerini almış da olabilir. İlla ikisi de bulunacak diye bir kuralımız da yok. Yanlış anlaşılmasın. Dolayısıyla tabloyu doldurmaya devam ediyorum. Bir örnek daha vereyim. Görgüsüzlükten diyelim. Kökümüz görmek. Ne kökü? Fiil kökü. Şimdi yine daha önceki videomuzdan kök olayına ufak bir değineceğim. Görmek sözcüğü mecazi bir kök. Kökler daha önce hatırlattığım gibi sadece gerçek anlamlı olmaz. Mecaz anlamlı olabilir, yan anlamlı olabilir. İlla gözünüzle gördüğünüz anlamına gelmek zorunda değil. Dolayısıyla bunun kökü görmek fiil kökü. Görmekten görgü. Arkası fiildi. Onu otomatikman yazdım. Görgü mekmak eki alamıyor. O halde fiilden isim yapım eki. Hemen alıyorum bunu. Fiilden isim yapım eklerinin içerisine g, gi, gu, gü şeklinde atıyorum. Geldim şuna. Arkası isimdi. Hemen buraya ben bir i yazdım. Yine mekmak eki alamadığını gördüm. İsimden isim yapım eki olduğunu tespit ettim. Bunu da sız, siz, sus, süz yapım eki olarak buraya atıyorum. Görgüsüzlük. Mesela görgüsüzlüğü diye alabilir miydim? Alabilirdim. Ama neden? Lı, li diye bir ekim var benim normalde. Ama görgüsüzlü diye bir sözcük yok. O yüzden alamadım ama başka bir yerde lı eki şeklinde de bu ek karşıma çıkabilir. Şu anda biz lık ekinden bahsedeceğiz. İ de arkası yazdım. Yine mekmak almadığını gördüm. Hemen bu eki de aldım. Lık, lik, luk, lük şeklinde tabloya attım. Ve fark ettim ki ben yine çekim eklerine geçtim. Bu bir hal ekiydi. Dolayısıyla ismini koyabildiğim için çekim ekidir diyorum. Yapım ekini kestik şurada. Gördüğünüz gibi gayet rahat sözcükleri siz tahlil ederek yapım eklerinin içine atabilirsiniz. Lık diye bir çekim eki öğrendik mi? Hayır. Süz diye bir çekim eki öğrendik mi? Hayır. Gü diye bir çekim eki öğrendik mi? Hayır. Dolayısıyla bunlar yapım ekidir diye bir mantığa bürüyerek anlatıyorum. Ama den diye bir çekim eki öğrendik. O halde sıra çekim ekinde demeliyiz sıra onlara geldiği zaman. Sonra bu tabloyu kocaman çoğaltabiliriz. Onu bir daha söyleyeyim. Aklıma bir şey daha geldi. Çatı eklerini de ben gönül rahatlığıyla fiilden fiil yapım eklerinin içerisine atabilirim. Çatı ekleri nelerdi? İşte etken, edilgen, dönüşlü, işteş, geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgen diye çatımız vardı.
Bunların da bazı ekleri vardı. Mesela dönüşlülük ve edilgenlik eki, L ya da ıl, il, ul, ül şeklinde değerlendireceğimiz N ekleri. Bunlar da çatı eki, bunlar da fiilden fiil yapım ekidir ve tabloda otomatik olarak burada yer alabilirler. Bu tabloyu kocaman hale getirebiliriz. Şimdilik böyle burada bırakacağım. İki tane kavram var bilmeniz gereken. Bu kavramlar çok önemli. Size mutlaka hani testlerde falan karşınıza çıkmıştır. Kendini göstermiştir. Dolayısıyla bu kavramları da bileceğiz yapım eki söz konusu ise. Gövde ve gövdeden türemiş kavramı bunlar. Bu iki kavram karşınıza sıkça çıkacak. Nedir gövde? Gövde kök artı bir yapım ekidir. Bu bir formül olsun. Gövdeden türemiş nedir? Kök artı en az iki yapım ekimde varsa buna da gövdeden türemiş derim. Mesela uçak, mesela kürek, büyük, az önce örnek verdim, görgü, kanamak. Bunlar birer gövdedir arkadaşlar. Neden? Kökün üzerine, çünkü küremekten kürek, büyümekten büyük, görmekten görgü, kandan kanamak. Çünkü sadece bir yapım eki gelmiş. Bunun adı gövde. Peki ben bunları gövdeden türemiş hale getirebilir miyim? Tabii ki getirebilirim. Mesela büyük, lük ne oldu? Kök artı iki yapım eki oldu. Gövdeden türemiş oldu. Kanamak, kanatmak, kanatılmak, kandan kanamak, kanatmak, kanatılmak, bunların hepsinin yapım eki olduğunu biliyorum artık. Kök artı en az iki yapım eki yine 3 yapım eki de olur. Gövdeden türemiş hale geldi. Dolayısıyla gövde ve gövdeden türemiş kavramları da önemli, karşınıza çıkacaktır. Bugünlük bu kadar. Bu videoyu tamamlamış olduk. Teşekkür ederim. Umarım bir faydası olur. Sağ olun.